Türk yelkenciliği için bir ilke imza atılıyor. Yat Türkiye Şampiyonası on dört on altı Ağustos tarihleri arasında Bodrum'da gerçekleştirilecek. kırk dolayında tekne yat sınıfında düzenlenen bu ilk yarışta üç gün boyunca yarışacak. Türkiye Yelken Federasyonu'nun bu büyük organizasyonuna Milta Bodrum Marina ev sahipliği yapıyor. Yat Türkiye Şampiyonası'na katılacak tekneler sınıflarına göre büyük bir mücadeleye girişecek. İlk gün Sahil Güvenlik Kupası, ikinci gün Milta Marina Kupası, son günde Bodrum Belediye Kupası'nı kazanmak için yarışacak tekneler aldıkları sonuçlara göre sıralanacaklar. Şampiyonanın galibi Avrupa'da düzenlenecek uluslararası yat yarışında Türkiye'yi temsil edecek.
Bizim bütün sınıflarımızda e, gerek centerboard sınıfında, Optimist'te, Laser'da, dört yirmide, dört yetmişte nasıl Türkiye Şampiyonası ve Federasyon kupalarımız varsa e, yatta da ilk defa bu sene bir Türkiye Şampiyonası e, yapma ihtiyacını duyduk. Neden olmasın dedik. Çünkü Türkiye Şampiyonası olmayan tek sınıfımızdı bizim. E, hem sınıfın geliştirilmesi hem de daha düzgün bir yarış yapmak amacıyla bu sene e, Yat Türkiye Şampiyonası'nı yapmaya karar verdik. Çok kısa bir zamanda karar verdik ve gerçekleştirmeye başladık. Geleneksel hale gelecek, her sene yapılacak. Bununla ilgili bir gümüş trofe yapıldı. Bu trofe her sene sahibini, e, her senenin şampiyonla el değiştirerek devam edecek.
Türkiye Yat Şampiyonası'na katılan tekneler üç gün boyunca dört kez şamandıra, bir defa da coğrafi olmak üzere beş yarışta boy ölçüşecekler. Meteorolojik verilere göre yarışların yapılacağı üç gün boyunca rüzgarların dört ila otuz knot arasında esmesi öngörülüyor.
Valla hava şu anda iyi esiyor ama sanki biraz kalacak gibi yarına. Ama inşallah kalmaz. Ve güzel bir yarış olur. Ee, son alınan hava durumuna göre çok fazla bir rüzgar yok. Ama umduğumuzdan iyi olacağına inanıyorum.
Bodrum'da hava alabildiğine sıcak. Buna karşın yarış günlerinde uygun rüzgarların olacağı varsayılıyor. Yarışa katılacak ekipler de Milta Bodrum Marina'da son hazırlıklarını yapıyorlar.
Yarış içinde, yarış sonrası, yarış öncesi yelken sporunda devamlı hazır olmanız lazım. Biz de devam ediyoruz. Ekiple birlikte tekneyi hazırlıyoruz. İlk Türkiye Şampiyonası. Bunun önemi var hepimiz için. Bütün ekipler bunun heyecanını da yaşıyor. İnşallah güzel, kaliteli, rüzgarlı, Adil, güzel yarışlar diliyoruz.
Mutluyuz. Organizasyon biraz eksik, biraz fazla. Ee, sıcak çok fazla. Rüzgar <laughs> maalesef az. Ee, ama inşallah güzel bir üç gün. Türkiye'de ilk defa bir Türkiye Şampiyonası yatların olacak. Manevi şeysi, kıymeti yüksek. Ee, inşallah keyifli geçecek diye ümit ediyoruz.
Yani bitirmek için iddialıyız. İyi yarışmak için iddialıyız. Ee, rakiplerimizi bilmiyoruz şu anda. Yani ne yaparız, ne ederiz onları gördükten sonra daha iyi bir şey, daha, daha, daha geçerli bir şey söyleyelim.
Yat Türkiye Şampiyonası'nın galipleri üçüncü gün sonunda genel klasman sonuçlarına göre belirlenecek. Birinci, ikinci ve üçüncü gün sınıf birincileri, üçüncü günse genel klasmanda her sınıfın dereceye giren ilk üç ekibi ödül alacak. Şampiyonanın galibi ise bir sene boyunca trofenin sahibi olacak ve Avrupa'da düzenlenecek uluslararası yat yarışlarında ülkemizi temsil edecek.